Dördüncü soruya geldik. Sıradaki soru sesli bir soru. Lütfen dinleyelim.
Bekle beni. Dönüp geleceğim, bekle beni. Bütün gücünle bekle. Soluk sıkıntılarla ağırlaşan yağmurlar içinde bekle beni. Karlar tozarırken bekle. Ortalık ağarırken bekle.
Dinlediğiniz ses kime aittir? A. Çetin Tekindor, B. Engin Cezzar, C. Kenan Işık, D. Genco Erkal.
Bekle beni. Dönüp geleceğim, bekle beni.
C. Kenan Işık son kararım.
Bütün gücünle bekle.
Ben buraya gelirken zaten Kenan'ın mutlaka bu programda beni yalnız bırakmayacağını, yardımcı olacağını biliyordum. Çok teşekkür ediyorum.